İşte şimdi beklediğimiz o ana geldik hanımlar. elli bin T L'yi hangi gelin kazandı? İlişki testinde bu hafta tüm gelinlerimiz bizden bir altın kazandı. Sizleri tebrik ediyorum. Eşleriniz de birbirinizi çok güzel tamamlamış, tanımışsınız. Buna çok mutlu oldum. Ve haftanın en maharetli gelini bizden bir altın kolye kazandı. Zeytin gözlüm dedik ve Gizem Gelin kazandı. Seni de tebrik ediyoruz. Kolye sana şans getirsin.
Teşekkür ederim.
Evet. Peki bizden elli bin T L'yi hangi gelin kazandı? elli bin T L'yi Zeynep Yılmaz mı kazandı? Tuğçe Gelin mi kazandı? Zeynep Nergis mi kazandı? Gizem Gelin mi kazandı? Yoksa Melike Gelin mi? elli bin T L'ye veda eden gelin benden altı puan, gelinlerden dokuz puan alarak on beş puana yükselen Zeynep Nergis. Sen oldun tatlım. elli bin T L'ye ilk sen veda ettin. Her şey için teşekkür ederiz.
Şey değil Aslı Hanım.
Güzel anılar biriktirdik bence.
Aynen. Evim olsun, bir daha katılmayı düşünüyorum.
Hadi inşallah daha böyle her şeyi kusursuz yapacağın, ama bence şuna dikkat ettim. Hepimiz önce misafirperverliğe, güler yüze önem veriyoruz. Sana en çok eleştiri bizi güler yüzle karşılamadı, mutsuz karşıladı oldu. Neymiş? Güler yüzlü olmak, misafirperver olmak birinci koşulmuş.
Güler yüz.
Evet, elli bin T L'ye veda eden ikinci isim benden yedi puan aldı. Gelinlerden dokuz puan alarak on altı puana yükselen Zeynep Yılmaz.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle herkese. Ee, biz buraya katılıp bebeğimle güzel bir anı bırakmak istemiştik. Öyle de oldu. Ee, herkesi tanıdığım için çok teşekkür ederim yine de.
Hepinizi tanıdığım için ben de çok mutluyum ve çok gurur duydum gerçekten.
Ben de öyle. Kamera arkasında da öyle, önünde de öyle. Çok güzel insanlar tanıdım. Bundan sonra görüşeceğim insanlar da olacak.
Ay ne güzel.
Tekrardan çok teşekkür ederim.
Ne güzel.
Acaba ayağa mı kalksak? Ne dersiniz?
Olur. Nasıl isterseniz.
Buyurun. elli bin T L'yi Melike Gelin mi kazandı? Tuğçe Gelin mi yoksa Gizem Gelin mi? Melike, elli bin T L'yi sen kazanırsan ne yapmayı düşünüyorsun?
Ee, annemin masrafları için kullanacağım.
Sen niye ağlıyorsun aşkım? Annenin niye ihtiyacı vardı?
Heyecandan ağlıyor.
Yok yok.
Sanki annemle ilgili bir şey dedin.
Yok yok tamam.
Söyle, duymak istiyoruz. Ne oldu? Canım, bir şey mi var?
Yok yok bir şey.
Hasta mı anne? Ah, bunu şimdi öğrendik.
Kanser tedavisi görüyor o yüzden.
Ne durumda şu anda? Hangi evrede? Anneciğim.
En son gittiğimizde ikinci evredeydi meme kanseri.
Hı hı.
Öyle yani. Elimizden geleni yapıyoruz ama bakalım.
Peki e, masrafları yüksek mi, tedavi masrafları? O yüzden biraz zorluyor, zorlanıyor musunuz?
Evet.
Öyle bir durum var. Allah büyük aşkım.
Evet.
Bir elin nesi var derler, iki elin sesi var.
Gelin sesi var.
Rabbim önce anneciğine şifa versin. Değil mi?
Amin.
Amin. Ee, bir ihtiyaç varsa da ne gelirse el birliğiyle yaparız biz de ablacığım.
Sağ olun.
Tamam mı?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok samimi söylüyorum. Neyse el birliğiyle.
Tamam.
Anlaştık mı?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Üzülme. Yeter ki doktorlar e, tamam desinler. Tamam mı?
Tamam.
Aslanım ben de bir şey ekleyebilir miyim? Bu durumu bilmiyordum. Eğer olur da ben kazanırsam e, Melike arkadaşımızı tanıdım. Yani ben de elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Her zaman arkasındayız. Bir telefon etmesi, alo demesi bizim için çok önemli. Her zaman arkasında olacağız. Buradaki dostluğumuz inşallah dışarıda da devam edecek.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Canım benim. Şimdi bir toparlanalım. Finale geçiyoruz. Tamam mı?
Tamam aslanım.
Üzülme. Gel, gel.
İyiyim, çok iyiyim.
Ha. Gizemciğim, sen de tutamadın gözyaşlarını ablacığım. Evet.
Ben de etkilendim.
Gerçekten hiçbirimiz bilmiyorduk bu. Hani bizi çok şaşırttın. Hiç de söylemedin tüm gün boyunca. Haberimiz de yoktu gerçekten.
Evet, son anda çünkü hep düşündüm yani belli edemezdim.
Nerede varsa şu an şifa arayan herkese şifa diliyorum mübarek bu cuma günü hürmetine. Rabbim şifa arayan herkesin tez zamanda şifasını versin. Önce bizim güzel kızımızın, kardeşimizin annesi, sonra diğer şifa arayanlar için. Evet Gizem, sen ne yaparsın?
Bunu kazanırsam açıklamak istiyorum izninizle.
Öyle mi? Peki. elli bin T L'ye veda eden diğer isim benden yedi puan aldı. Gelinlerden on üç puan alarak yirmi puana yükselen Melike sen oldun.
Teşekkür ederim.
Eksikler vardı bir tanem.
Evet, haklısınız.
Vardı değil mi?
Siz de haklısınız.
Sıkıntılar oldu.
Olsun.
E, çok güzel anılar bıraktı.
Evet, önemli olan o.
Sen seni biz Melike böyle gülerek şen şakrak hatırlayacağız.
Evet.
Tamam mı güzelim?
Tamam Aslı.
Hadi bakalım. Finale iki gelinim kaldı. Ben seni yanıma rica ediyorum. Şöyle gelirsen sevinirim. elli bin T L'yi Tuğçe gelin mi yoksa Gizem gelin mi kazandı? Tuğçe gelin gelinlerden on üç, Gizem gelin gelinlerden on dört puan aldı. Tuğçe gelin gelinlerden on üç, benden dokuz puan aldı ve yirmi iki puana yükseldi. Gizem gelin gelinlerden on dört, benden dokuz puan aldı ve yirmi üç puanla haftanın birincisi Gizem sen oldun. Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum, tebrik ediyorum canım. Kutluyorum. Seni de kutluyorum Tuğçe. Çok güzel yarıştın ablacığım. Her şey için eline, emeklerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Vallahi nazarımda özelliklerinizle ikiniz de birincisiniz. Ben öyle adlediyorum. Çünkü çok gidip geldim aranızda. Çok zor oldu benim için. Gerçekten hepinizin eline, emeklerine sağlık. Ama ikinizle de gerçekten çok zorlandım. Ne yapacağımı bilemedim. Ama işte her yarışmanın bir birincisi var. Gönüllerin böyle beş birincisi var bu hafta. Yine ben böyle elli bin T L'yi sana takdim ediyorum. Ve bir şey söylemek istiyordun demin.
E, açıklandıktan sonra söylemek istediğini bildirdin.
Ben aslında bunu kazandığım zaman bir çocuğa burs vermeyi düşünüyordum. Ama ben bunun Melike'nin annesinin masraflarını karşılamak istiyorum.
Tebrik ediyoruz seni. Aferin.
Şimdi
Tuğçe, Tuğçe de aynısını söylemişti. Evet benim güzel gelinlerim, gelin bakayım böyle.
teşekkür ederim.
Canım benim, ne söylemek istiyorsun?
Gizem Gelin'e teşekkür ederim. Böyle olduğunu zaten bilmiyorlardı kesinlikle. Teşekkür ederim. Yani gerçekten güzel hani düşüncesi oldu. Bir kere değil bin kere yani.
Vallahi ben de o zaman naçizane e, elli bin T L anneciğinin e, hastalığı için, şifası için ben de Aslı Hünel olarak burada e, takdim ediyorum sana. Bu da ablanın sana hediyesi olsun.
Teşekkür ederim.
Biz ne demiştik programa başlarken? Kadınlar el ele verirse her şeyin üstesinden gelir.
Evet, önemli olan o. Evet.
Kadın kadının dostu olsun. Ee, saygı ve sevgi içerisinde her şeyin üstesinden bizler geliriz. Allah çok büyük. Benim annem kırk dokuz ameliyat geçirdi. Hala hayatta ve benden neredeyse daha iyi, daha sağlıklı çok şükür.
Rabbim uzun ömürler versin herkesin annesine.
Evet, yetmiş beş yaşına geldi. Ee, annen de senin o yaşları görecek eminim. Hiç, hiç merak etme.
İnşallah. Amin.
Allah'ın mucizelerine inan.
Evet, Rabbim büyük.
Tıpkı bugün gibi, değil mi?
Kalbi temiz olanın gerçekten. Hani Rabbim yanında oluyor her şekilde. Eşimden belli zaten.
Ay canım benim. Gizem, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hepimizi çok çok ağlattı ve o an dedim ki bu para Melike'nin hakkı. Çünkü her şeyden önce sağlık geliyor.
Ee, Hiç beklemiyordum birden o şekilde yaklaşması ve hani e, burs için kullanacakmış hediyesini. Benim hikayemi dinledikten sonra etkilendi herhalde, bilemiyorum ama gerçekten o davranışından dolayı tebrik ederim. Yani herkes o şeyi yapmazdı. Merhamet önemli bir şey.
Evet değerli izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Biraz gözyaşlarımız sel oldu, affınıza sığınıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın çünkü pazartesi günü yine Show T V ekranlarında sizlerle birlikte olacağım. Bu defa yine birbirinden maharetli, kıymetli beş gelinimle sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, bizimle kalın. Bay bay.